Gençler selam, ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Standart bir girişimizi yapalım hemen. Uzun bir aradan sonra tekrar masa başı bir videoyla beraberiz. Motosiklet videolarını hız kesmek istemiyorum ama Antalya çok sıcak ve artık eskisi kadar sıcakta motor süremiyorum. <laughs> Yaşlanmadık mı artık başka bir şey mi bilmiyorum ama gerçi ben genelde hep tatlı su motorcusu değilim ama sıcak su motorcusu da hiç değilim abi. Tatlı su'nun mantığını biliyorum ama sıcak su motorculuğu çok zor oluyor. Yani abi mont giy, onu yap, bunu yap, pantolon giy falan yani sürekli motor videoları çekemiyorum. Forza duruyor. Afrika duruyor. Çok güzel bir iki planım var. Eğer olursa buradan paylaşacağım, haber vereceğim. Şöyle iki bir olasılıklı bir planım var. Ya bir Ant- Türkiye turuna çıkacağım ya da bir Yunanistan İtalya yapmam gibi bir durumum var. Hangisi olursa ikisinden birini seçeceğim. İkisinden biri gelecek ay ya da bir sonraki ay yüksek ihtimalle. Yani ya Eylül ayı içerisinde ya da Ekim ayı içerisinde üç bin beş yüz dört bin kilometrelik bir tura çıkacağım ve o turu da ayrı ayrı tek tek videolayacağım. Ama bugün artık A yüz birde bile satılan ve herkesin sah-, bence sahip olması gerektiği bir gözlükten bahsedeceğim size. Kutu açılışı videosu çekmek istemedim bu sefer. Çünkü ilk kutuyu açtığımda daha önceki videoları da hemen isterseniz bak şuradan, şuradan görebilirsiniz. Kutu açılışı videolarında ben de az şeyini, gereksinimini bilmediğim için açar açmaz bir şey yapamıyorum. Anlatamıyorum size olayı. Bundan sonra aldığım şeyleri birkaç gün deneyimledikten sonra size bunun videolarını çekmeye karar verdim. Neyse. Şimdi size Meta'nın yeni çıkardığı, yaklaşık iki yıldır piyasada olan Wayfarer G on beş diye bir modeli var. Bu da benim aldığım, şu an A yüz birde satılacak olanlar da bundan aynısı mı bilmiyorum. Böyle bir kutuyla geliyor. Tabii üstü biraz daha kutuluyorlar ama bakın şöyle Meta'nın orijinal Ray-Ban'la beraber bir işbirliği içerisinde yaptıkları çok güzel bir gözlük. Kutuyu açtığımız zaman açılmış olan bir kutu gösteriyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Hemen şurada e, işte kullanım kılavuzu, garanti belgesi falan var. Bu arada kutunun içinden bir şey çıkmadı, kablo çıkmadı. Yani e, base'i şarj edecek bir kablo çıkmadı. Kutu bu. Hemen kutuyu bir kenara koyuyorum. Şu da gözlüğün çubuklarından çıkıyor arkadaş. Yan çubuklarından. Her erkek gibi kutu saklama özelliği bize doğuştan yüklendiği için tabii ki bunun da kutusunu diğer kutularımızın arasına koyacağız. Evet. Şöyle çok güzel bir base ile geliyor. Yani buna sen gözlük kabı dersin. Bak dışarıdan baktığında şöyle gösteriyorum size. Şöyle göstereyim. Dışarıdan baktığında bu gözlük kabından başka herhangi bir şeye benzemiyor değil mi? Bu bir AirPods kutusu gibi düşünün. Bakın görüyor musunuz? Burada bir Type-C girişi var. Bu gözlüğümüzü şarj ediyor aynı zamanda. Hem gözlüğümüzün kılıfı hem de gözlüğümüzün AirPods base'i gibi düşünün.
Şöyle açtığımızda bakın şurada böyle bir şöyle bir ışığımız var. Açıyoruz. Bu arada bu da az önceki kutunun içinden çıkıyor da ben bunu silmek için şeye bırakıyorum. Kutusunun içinde bırakıyorum. Hop, şöyle gözlüğümüzü çıkaralım. Şuradan gözlüğü kenara koyalım. Şurada içinde gözlüğü şarj eden, gözlüğün tam olarak şarj olduğu bir, burada ne denir buna? Mekanizma mı diyeyim? İşte bir şarj mekanizması var. Şöyle kapattığınız zaman şarj oluyor diye gösteriyor. Bu iki üç saniye, belki de beş saniye sonra falan sönüyor. Şurada hemen arkasında da bir, şurada bir elinizle fark edebileceğiniz, böyle bastığınızda ilk kurulum amaçlı kullanacağınız çok güzel bir düğmesi var. Başka herhangi bir şekilde bakın mesela şu, bu bir düğme değil. Işığın yanıp söndüğü böyle açtığınızda, kapattığınızda. Bu bir düğme değil. Burada düğme yok. Sadece şurada da başlangıç için bilgisi telefonunuzla gözlüğünüzü bağladığınızda başlangıç için bir sıfırlama tuşu gibi düşünün. Bu da çok güzel. Rengi de çok hoş bu arada. Hemen abi gözlüğümüze geçelim. Gözlüğümüz de budur arkadaşlar. Bakın. Herhangi bir şekilde güneş gözlüğünden hiçbir farkı yok. Belki şu yan tutacakları bir tık daha büyük olabilir. Belki. Ama bak ekartmeni falan gayet güzel. Görüyor musunuz? Yani bunun bildiğin Ray-Ban gözlükten hiçbir farkı yok. Normal bir birey bunu böyle taktığın zaman şu an normal bir güneş gözlüğü takıyorum havasından başka hiçbir hava yok değil mi? Ama abi iş bununla bitmiyor işte. Bu alet o kadar güzel ki. Yani hemen hemen her internet, her elektronik alışverişimde bu aldığım en iyi şeydi diyebilirim. Ama bu sanırım aldığım en iyi şeylerin ilk üçüne girer. Bir top on listesi yapsam bu arkadaş ilk üçte. Çünkü o kadar güzel ki. Bir kere birinci kalite bir güneş gözlüğü. Yani bu yedi sekiz dokuz bin liralara aldığınız o müthiş güneş gözlükleri var ya. Kesinlikle o hava var. Çok iyi bir güneş gözlüğü. Ama abi bunu taktığın zaman dünyayı değiştirebiliyorsun. Senin için çok hoş, senin için çok güzel bir şey oluyor. Hemen bahsedeyim. Bir, telefona bağlayabiliyorsun. Meta A I diye bir özelliği var. Meta'nın ve Ray-Ban'ın ortak şeyi olduğu için. Öncelikle telefona bağlanıyorsun. iPhone ya da yani iOS ya da Android diyelim. İkisine de bağlanabiliyor. Bağlandığın andan itibaren bir Insta üç yüz altmış gibi kayıt yapabiliyorsun. Bir AirPods gibi müzik dinleyip telefonla konuşabiliyorsun. Telefonla cevap verebiliyorsun. Meşgule atabiliyorsun. Kapatabiliyorsun. Ne bileyim, Konuşabiliyorsun. Yani bir AirPods'tan olan beklentin bunda var. Aynı zamanda bir kameradan olan beklentin bu arkadaşta var. Aynı zamanda bir güneş gözlüğü olan bütün beklentin de gene bu arkadaşta var. Yani sana bunların hepsini sunuyor. Ben bu, ben bu üçünü aynı anda sunmasından çok hoşlandım. Hani benim sevdiğim nokta oydu yüksek ihtimalle. Hoşlandığım bölüm buydu. Şimdi bakın. Zaten eğer AirPods gibi düşünün. Bir kere kurulumu yaptıktan sonra Meta A I diye olan programa, telefonunuza bunu base'inden çıkarıp gözlüğü kafanıza taktığınız anda det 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 dedi mesela şu an. Yani şu an artık benim telefonumla bu bağlandı. Ben şu an artık bunu telefon olarak, kulaklık olarak, kamera olarak her çeşit kullanabiliyorum. Bu bu arada akşamları yeşil, yani akşamları siyah. Bakın görüyorsunuz şu an siyah bu arkadaş. Ama normalde bunun gözlük camları dışarıya çıktığında da hafif bir yeşilleniyor. Bu yeşil diye satılıyor zaten normalde ama baktığınızda simsiyah bir güneş gözlüğü. Hemen şöyle bu basic olarak gelen özelliklerinin yanında senin değiştirebildiğin özellikler var. Örnek veriyorum. Bununla bir dakika ya da üç dakikaya kadar kesintisiz videolar çekebiliyorsunuz. Bu arada dahili bir otuz iki gigabayt hafızası var. Ve bu hafızayı sen telefonuna aldığın resimlerde ve videolarda telefonuna aktardığın zaman onun içerisindeki şeyleri siliyorsun. Bunun hafızası sana gayet yeterli. Zaten bir kere üç dakikalık ya da bir kere bir dakikalık video çekmiyor. İstersen on tane üç dakikalık video, istersen on tane bir dakikalık video, istersen yüzlerce fotoğraf çekebiliyorsun. Ortalama şarjı yaklaşık üç saat falan full gidiyor. Birkaç günlük deneyimden sonrasından bahsediyorum. Nasıl anlatayım size? Full telefonla konuşursanız ya da full müzik dinlerseniz ya da kamera amaçlı çok fazla kullanırsanız bunu iki iki buçuk saate düşürürsünüz. Ama yüzde yüz şarjla ortalama bir bireyin AirPods kullanımı gibi ya da ortalama bir bireyin kamera kullanımı gibi kullanırsanız bu üç saati beş saate de beş buçuk saate de çıkarabilirsiniz. beş buçuk saat kesintisizden bahsediyorum bu arada yani. Ama hani böyle kapat aç kapat aç kapat aç ya da boşluktayken buradan çıkarıp şarja ta işte e, base'ine taktığınızda. Yani bu base değil, buna gözlük kabına koyduğunuzda zaten bu kendini buna koyduğunuz anda tekrar şarj etmeye başlıyor. Eğer yüzde yüz ise şarj etmiyor. İşte örnek veriyorum yüzde altmış oldu, yüzde elliye indi, yüzde otuza indi. Bu arada zaten bunu taktığınız anda şarjını size söylüyor. Diyor ki işte taktım, işte batarya yüzde bilmem kaç, batarya bilmem kaç, batarya bilmem kaç. Bunun da kendisinin şarj olması gerekiyor bu arada. Aynı AirPods gibi. Mantığı tam olarak aynı. Siz bunu şarj ediyorsunuz. Bu arkadaş da gözlüğünüzü şarj ediyor. İsterseniz fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şöyle. Ben bunun basic şeylerini değiştirdim. Normalde bakın şurada tam olarak şurasında bir tane tuş var. Yani bir beni görmeden bir onaylarlarsa. Heh. Bakın şu tuş. Normalde basic geldiğinde bu tuşa bir kere basarsanız karşınızın baktığınız yerin fotoğrafını çekiyor.
Basılı tutup çekerseniz de video kaydetmeye başlıyor. Ya da şöyle yapıyoruz. Hemen size de aynı zamanda video kalitesini gösterebilmek için. Hey Meta, take a video. Evet. Bakın şu an ben de sizi çekiyorum. Şöyle etrafımı da çekeyim. Yani şu kaliteyi, şu halini bir görün. Videoyu çekmeye başladığı anda karşınızdakinin de K V K K'dan dolayı aydınlatılması gerektiği için bakın tam olarak şurada bir tane ışık videonun çekildiği süre boyunca yanıyor. Bu arada hem burada hem burada kamerası varmış gibi gözüküyor ama kamera sadece burada bu arada. Hani şuradaki kamera değil. Sağ taraftan çekiyor aslında. Şu an videoyu çekiyorum. Bakın. Sizi de videoya aldım. Kameramızın da yeri belli oldu bu arada. Evet, bu şu da setup'ım. Bakın bu da aldığım şey gözlük. Bakın normalde görüyor musunuz? Yeşil burası da. Şöyle düşündüğünüzde bakın tuş da burada zaten hemen. O bahsettiğim tuş. Evet. Şimdi videomuzu durdurduk. Şöyle güzel bir fotoğrafınızı da çekelim. Bir tane de bak basılı tuttum, çektim. Sizin fotoğrafınızı çektim. Ama bu Insta olarak tam ters şekilde geliyor. Bir kere bas çek yaparsan fotoğraf çekiyor. Basılı tutar. Sonra bırakmaya bırakırsan da video çekmeye başlıyor. Ya da tekrar söylediğim gibi Hey Meta, take a video. Dırıp dedi ve video çekmeye başladı. Şu anda sesi gözlüğün mikrofonundan alıyorsunuz. Şuradan almıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda buraya tam olarak gözlüğün mikrofonunu ve gözlükle kaydettiğim videoyu çekiyorum. En sevdiğim modellerine geçelim hemen arkadaşlar. Mesela müzik. Şuradan hemen bir müzik açayım. Abi çok iyi ya. Yani bu arada çok da ses kalitesi ses kalitesi çok iyi. Sesi biraz yüksekte o yüzden. Şimdi ses kalitesinin mükemmel olmasından dolayı sesi de yüksekte tutuyorsanız bakın arkadaşlar şimdi şurada bu videoyu çekmek ve videoyu durdurmak ve fotoğraf çekmek için bir tuş var demiştim. Bir de şurada görünmeyen bir şey var. Aynı gene AirPods gibi çok fazla örnek veriyorum ama bakın mesela şimdi. Şimdi şarkıyı durdurmuştum. Şu an şarkıyı tekrar başlattım. Bir kere dokunarak. Şöyle yaparak müziğin sesini kısıyorum.
Böyle yaparak da müziğin sesini tekrar açıyorum. Bir kere bastığımda müzik duruyor. İki kere bastığımda yeni şarkıya geçiyor. İki defa daha bastım. Tekrar bir şarkıya geçtim. Bir kere bastım, durdurdum. Ve bu arada telefonla konuşma kaliteniz de çok iyi. Yani hem karşınız size, karşıdakinin size gelen sesi hem de sizin ona gittiğiniz ses gerçekten çok iyi. Ben bayağı beğendim. Uzun süre sonra gene çok iyi bir alım satım yaptığıma inanıyorum. Şimdi bu arkadaşı işiniz bitti, çıkarıyorsunuz. Base'ini açıyorsunuz. Sonra da base'ine koyuyorsunuz. Base'ine bakın tak diye giriyor zaten. Bu, bu arada düşmüyor buradan da. Çünkü oraya sabitleniyor. Kapattığınız anda bakın artık yeşil yanıyor, görüyor musunuz? Yani bu ne demek? Şarj oluyor demek. Artık bu alet, biz mesela uygulamadan hemen şuradan bakalım, uygulamadan yüzde doksan altıya düşmüş şarjı, yüzde yüzmüş. Şimdi bakın hemen yüzde doksan yedi oldu. Bakın şuradan da şöyle size göstereyim. Böyle bir uygulaması var. Burada işte size e, Meta A I diye bir uygulama bu. Case'in yani kılıfın kaç, ne kadar şarj oldu, işte bu gözlüğün ne kadar şarj oldu, size bunları her şeyi gösteriyor. Bu arada çektiğiniz videoları da hemen buradan import edip isterseniz önce uygulamanın içerisine, sonra da telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Telefonunuza aktardığınız videonun kalitesini de işte bu videoyu editlerken zaten görürsünüz. Bir bin dört yüz kırk çekiyor bu arada. Yani ne dikey çekiyor ne ya tam olarak yatay çekiyor. Yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ya da yedi yüz yirmiye bin seksen çekmiyor. bin dört yüz kırka View gibi düşünün. O yüzden video kalitesi de iyi. Zaten buraya koyduğumda fark edersiniz tam olarak ekranı kapatmayacak aslında yani. O konuda da iyi. Mesela direkt Instagram'a, uygulama üzerinden direkt Instagram'a ya da birine WhatsApp'tan mesaj olarak, Messenger'dan mesaj olarak ya da Instagram'a post olarak da atabiliyorsunuz. Bu arada resim kalitesi de şey kalitesi de çok güzel. Yani bakın buradan göstereyim hemen size. Bu çektiğim fotoğraf. Bu da
Bakın şu an ben de sizi çekiyorum.
gördün mü?
Şöyle etrafımda çekeyim.
Çektiğimiz video.
Yani şu.
Bunu hemen saniyelik on on beş saniye içerisinde görebiliyorum. Şu anda şarjı yüzde doksan sekiz oldu bu arada sizinle konuşurken. Yaklaşık iki dakika sonra da yüzde yüz olacak ve alet kendisini şarj etmeyi kesecek. Şu ana kadar aldığımdan beri bu kasayı, case'i hiç şarj etmedim. Ee, kaç gün gideceğini merak ettiğim için ve tam olarak yüzde yüz şarjı bitene kadar da hiç kullanmadım. Ama uzun zamandır yaptığım en iyi alışverişlerden birisine daha eklenmiş oldu bu arkadaş. Top onda ilk üçüme girer. Ben A yüz birde bile satılacak artık bu Ray-Ban Meta Wayfarer dediğimiz işte akıllı gözlük işini çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hatta ben bunu Motosikletle de videosunu çektim. E, gözlüğü hani kullandığım açık kasktan dolayı gözlük takıyorum ya. Bununla denemek istedim ve bununla da bir video çektim. Onu da buraya koyarım. Çok yüksek süratlere çıkmazsanız bununla var ya motovlog bile çekersiniz. Çünkü sesinin kalitesi de iyi. Senden aldığı ses de iyi. Sadece biraz fazla rüzgar sesi alıyor. Onu da herhangi bir ses programında halleder. Mükemmel bir video çıkarabilirsiniz. Neyse. Benden şimdilik bu kadar. Eğer düşünen varsa fiyatına çok bakmayın. Sonuçta artık her şey pahalı. Bence kesinlikle alıp denemelisiniz. Hem gözlük o, hem iyi bir güneş gözlüğüne sahip olursunuz. Hem iyi bir kameraya sahip olursunuz. Hem de iyi bir kulaklığa, AirPods'a sahip olmuş olursunuz. Yani neredeyse üçü ya da dördü bir arada bir özellik. Bu arada kulağınızda takılıyken illa gözünüze takılı kalmasına gerek yok. Yukarıda durduğunda da mesela Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan, WhatsApp'tan ya da hani ne bileyim YouTube'dan video izlerken de onu duyabiliyorsunuz. Hani kafanızda olduğu sürece bir sorun yok. En güzel özelliği de aynı AirPods gibi kafanızdan çıkarıp herhangi bir yere koyduğunuz anda telefonla bağlantısını kesiyor ve telefonunuzun kendisi çalıyor. Siz onu alıp tekrar gözünüze taktığın anda dıdıdın diyor ve bağlandım diyor. Bu kadar. Benim buna puanım on üzerinden on bir. Umarım sizlerin de vardır ya da olmayanların da yakın zamanda olur ve onlar da bu video sayesinde belki de bir Meta Rayban gözlük sahibi olurlar. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atıp yorum atıp bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Benim de böyle arabam olmadı. Kapışıyoruz mu? Ben geçersem anahtarı veririm. Burada hemen.